Rosemary's Baby, Roman Polanski'nin yönettiği psikolojik gerilim ve korku türünün klasiklerindendir. Aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Rosemary Woodhouse ve kocası Guy, New York'ta eski ama lüks bir apartmana taşınırlar. Komşuları tuhaf ve fazla ilgili yaşlı çift Roman ve Minnie Castevet'tir. Guy oyunculuk kariyerinde ilerlemek isterken komşularıyla yakınlaşır. Çok geçmeden Rosemary hamile kalır ancak hamileliği boyunca gizemli olaylar ve rahatsız edici hisler yaşamaya başlar. Rosemary sürekli halsizdir ve şiddetli sancılar çeker. Komşular ve doktoru ona farklı ilaçlar ve bitki karışımları verir. Rosemary, komşularının gizli bir tarikat olduğunu ve doğacak bebeğin şeytani bir amaç için kullanılacağını fark etmeye başlar. Guy'ın da bu plana dahil olabileceğini, şöhret karşılığında şeytani güçlerle işbirliği yaptığını düşünür. Çevresindeki herkesin ona karşı bir komplo kurduğuna inanır ama kimseye kendini inandıramaz. Rosemary sonunda doğum yapar. Fakat bebeği ona gösterilmez. Bebeğin gözleri insan gibi değildir, şeytani bir görünüme sahiptir. Apartmandaki komşular bebeğin şeytanın çocuğu olduğuna itiraf ederler. Rosemary büyük bir şok yaşar fakat sonunda annelik içgüdüsü ağır basar. Bebeği kucağına alır ve sallamaya başlar. Film Rosemary'nin şeytanın çocuğunu kabullendiği ama aynı zamanda onun annesi olarak koruyucu bir tavır sergilediği.